Kardeşim, hırpalanmış zamanlarımın huzur veren sığınağı, göçebe gülüşlerimin ortağı, ayaklanmalarımın yoldaşı, umuda inancımın, dostluğa inancımın güler yüzlü dayanağı. Kardeşim benim. Hayatta karşına çıkan bütün zorluklarla başa çıktın. Bununla da başa çıkacaksın. Seni çok seviyorum.
Merhaba canım arkadaşım İnan. Şu hayatta insanoğlunun başına her şey gelebiliyor. Ben de çok zor bir yıl geçirdim. 2021'den nefret ettim hatta öyle diyebilirim. Hem oğlum hastalandı hem abimi kaybettim. Ama Allah sabrını da veriyor, dermanını da veriyor. Yani bir şekilde çaresini de veriyor. Rabbim seni evladına bağışlasın. Ben bu hastalığı yeneceğine inanıyorum. Çok geçmiş olsun arkadaşım.
Dostum, dostum, güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çılpırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Hep bahar bahçe olsun canım kardeşim. Senden çok güzel haberler bekliyoruz. Biz sana inandık. Sen de kendine inan. Hoşça kal.
İnancım merhaba tatlım. Çok geçmiş olsun. Hatırlıyor musun 15 kızı koruduğun, kolladığın günleri? Biz çok iyi hatırlıyoruz. Sıra bizde, kollama sırası bizde. Yanındayız arkadaşım. İnşallah atlatacaksın. Zor zamanlar hepimizin başından geçiyor, geçmekte. Ama düştüğümüz yerden kalkmayı da biliriz. İnşallah Allah şifanı verecek. Bütün şifa dualarım seninle birlikte. Çok güzel bir reçete gibi video hazırladık sana. İnşallah ilaç olacak, moral olacak, destek olacak. İnsan istedikleriyle değil de inandıklarıyla kaderini yazarmış, şekillendirirmiş. Adın gibi inanıyoruz, umut ediyoruz. Sağlıklarımıza geri dön arkadaşım. Seni çok seviyoruz.
Sevgili arkadaşım İnan. Böyle mektubun <laughs> başlar gibi oldum ama bu video çekme işlerini hiç beceremiyorum maalesef. Hayat bize güzel küçük sürprizler hazırlarken maalesef bazen can sıkıcı şeylerle karşılaştırabiliyor. Küçük bir engele takıldığını öğrendik. Ama hepimiz yürekten inanıyoruz ki en kısa zamanda bu engeli de aşıp sağlığına kavuşacaksın. Senden gelecek güzel haberleri bekliyoruz hepimiz. Kendine çok iyi bak lütfen.
Herkese merhaba. Ben de güzel bir türkü söyleyeyim, bir şiir okuyayım istedim ama benim aklıma hep lise yıllarımız, gençliğimiz, çocukluğumuz, anılarımız geldi. Fransızcacı sınav yapacağı zaman öğretmenin gözlüğünü saklamamız, teneffüslerde benim belime masa örtüsünü dolayıp İnan'ın arkamda düdük çalması, İnan'ın yanında bir dişi kuş görsek hemen yanına yaklaşıp koluna girip bu benim sevgilim dememiz. Ne bileyim, İnan'a sormuştum. İnan, en çok küçükken hangi oyunu oynamayı severdin? İnan'dan gelen cevap. Ya biz abimle beraber akşama kadar kendi evimizi taşlardık. En çok o hoşuma gidiyordu. <laughs> Hala aklıma geldikçe gülüyorum. Canım benim, seni çok seviyorum. Duamdasın, kalbimdesin, sabrımdasın, şükrümdesin, dostumsun, kardeşimsin. Her zaman çok güçlüsün. Hep beraberdik, hep de beraber olacağız. Kendine çok iyi bak.
Herkese merhaba. İnsanın hayatında iz bırakan bazı güzel anlar vardır. Lise hayatı da benim için öyle. Şöyle bir geriye dönüp baktığımda beni kah güldüren, kah hüzünlendiren güzel anılarım var. Güzel insanlar biriktirmişim hayatımda. İnancım sen de o güzel insanlardan birisin benim için. Ben sana inanıyorum. Sen bu zor zamanları atlatacaksın. Güçlüsün, dirayetlisin. Çok geçmiş olsun arkadaşım. Kendine çok iyi bak. Seni çok seviyoruz.
İnancığım merhaba. Biraz yaşlandık ama hatırlarsın herhalde. 11E'nin kıymetlisi. Nasılsın? Meslektaş olmuşuz. Çok sevindim, gurur duydum, onurlandım. Rahatsızlanmışsın. En kısa zamanda sağlığına kavuşmanı diliyorum. Atlatacaksındır sen bu işi. Gözlerinden öpüyorum. Sevgiyle kal, hoşça kal, sağlıkla kal.
Bekle kar altında kalan buğday tanesi, yine onun sularıyla yeşereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyü. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin.
İnan, yarenim, güzel kardeşim. Sen 15 çiçek arasında bir böceksin. Toprağa, yapraklarına, bizlere sımsıkı sarıl. Elimizi hiç bırakma. Çünkü biz seni hiç bırakmayacağız. Seni çok seviyoruz.
İnan dayı, seni çok seviyoruz. İnan dayı, ben de seni çok seviyorum.
İnancım merhaba. Geçmiş olsun arkadaşım. Ben geçeceğine eminim. Sen de lütfen emin ol. Sen çok güçlü, karakterli bir insansın. Bak sana ne göstereceğim şimdi. Gördün mü? Biraz bulanık ama çok güzel bir fotoğraf. Ben arada bakıyorum. Çok mutlu oluyorum. İleride böyle halay çekeceğimiz. Hatta ben pek katılmazdım ama siz çekerdiniz. Bu sefer söz, sen sağlığına kavuş. Sizle birlikte uygun bir ortamda istediğiniz kadar sizinle halay çekeceğim. <laughs> Arkadaşım seni seviyorum. Sen çok özel, çok değerli, çok candan bir arkadaşsın. Lütfen en kısa zamanda bizim için, herkes için iyileş, kendin için iyileş. Seni seviyorum.
Canım arkadaşım İnan, biliyorsun ben pek süslü sözler söyleyemem. Ama üzüntün üzüntümüzdür. Unutma, hiçbir zaman yalnız değilsin. Çok geçmiş olsun, bir an önce aramıza sağ salim, güçlü kuvvetli, eskisi gibi <laughs> bekliyoruz. İyi ki varsın.
İnan hocam geçmiş olsun.
İnan hocam geçmiş olsun.
Geçmiş olsun tekrar.
İnan merhaba. Haberini aldık ve üzüldük elbette. Ancak inancımız odur ki bizim İnan o hastalığı döver. Ondaki azim ve inat bizim İnan'ı bu mücadeleden galip çıkaracaktır diye inanıyoruz. Biz İnan'a inanıyoruz ve her an yanındayız. Haydi, yılgınlık yok, direniş var. Öpüyorum kocaman.
Merhaba arkadaşlar. Ulusa sesleniş gibi giriş yaptım ama o kadar uzun zaman oldu ki ne diyeceğimi, nasıl başlayacağımı da çok net bilmiyorum açıkçası. Öncelikle sizi özlemle selamlıyorum. Birçoğunuzu sosyal medyadan takip ediyorum gençler. Hepiniz kocaman adamlar oldunuz. Mesleklerinizi elinize aldınız. Ayakları sağlam yere basan bireyler oldunuz. Bundan da son derece mutluyum. Gördüğünüz üzere yaş aldım ama yaşlanmadım. Dikkatinizi çekerim. <laughs> Yaşlanmadım. Yaşlılığı henüz kabul etmiyorum. Uzun sürede kabul edeceğimi düşünmüyorum. Çünkü aynı heyecan ve istekle işimi, mesleğimi yapıyorum. 20'li yaşlardaki yine istek ve umutla hayata bakıyorum. Sizin gibi gençler yetiştirmeye çalışıyorum.
Burası biraz ünlemli olmak zorunda. Çok zor çünkü. Gerçekten şu anda çok zor. Birçoğunuz benimle aynı mesleği yapıyorsunuz. Benim ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Sizi özlüyorum açıkçası. Klişe bir laf bu ama gerçekten özlüyorum. Hani öğrenciler öğretmenlerine der ya, hocam hakkınızı helal edin. Sizden de bir helallik istemem gerekiyor. Çünkü sizin gibi pırlanta gibi çocukları zamanında beğenmedik, eleştirdik, cezalar verdik. Çünkü daha iyisini yapabileceğinize inanıyordum. Daha güzelini istedim hep sizin için. Ama ezdim sizi biliyorum. İyi olmanız için ezdim ama şimdiyle kıyasladığımda çok üstünüze gelmişim diye zaman zaman düşünüyorum. Sizden de bir helalliğinizi istiyorum çocuklar. Bu kadar yaş aldığım sürede bildiğim bir şey var ya da net olarak öğrendiğim bir şey var ki hayat herkese adil davranmıyor maalesef. Bunu da zaman zaman deneyimledim, yaşadım. Dibe vurmak diye bir şey var, kavram var. Bunu da deneyimledim. Zor anlar, evet, insanın çıkmaza girdiği anlar ama şöyle bir şey var, dibe vurmanın artı tarafı ya da bardağın dolu tarafından bakmak olarak düşünürseniz, dibe vurduğunuzda bir sıçrama şansınız var. Sıçrar, tekrar yüzeye, hatta daha yükseğe çıkabilirsiniz ve şükürler olsun bunu yaşadım. Şimdi İnanç'cığım, sıra sende evlat. Öyle, öyle sert vur ki ayaklarını o dibe, en yükseğe çık. Sen o 16-17 yaşındayken kara kuru kavruk bir gençken de çok dirayetli, çok ilkeli bir çocuktun. Şu anda da öyle olduğunu biliyorum. Senin azmin, umudun bütün kötülükleri yenecektir. Hiç, hiç aksini düşünmedim, samimiyetle söylüyorum. Ve heyecanla bekliyorum evlat. Başarmanı bekliyorum. En zirveye sıçramanı bekliyorum. Ha gayret çocuğum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Yürekten öpüyorum. Geçmiş olsun diyorum evladım.
Hello tatlım. Videolar benim yüzümden geç kaldı. Aslında birkaç gün öncesinde koyacaktık biz. Editleyecektik, sana gönderecektik. Ama tüm mesuliyet bende. Hastalığının sadece adı kötü. Yani şu an köpekleri besliyor olmam daha önemli. İyileşip sağ salim aramıza döneceksin. Aslanlar gibi de döneceksin. Savaşmadan kazanmak bizde yok. Öperim.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Ay ay hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Bir taş attım hevaya, düştüm hapishanaya. 15 kızı kandırdım bir şişe lavantaya. Ay ay hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Esmer bugün ağlamış, ciğerimi dağlamış. Kara kaşın üstüne siyah puşi bağlamış. Ay ay hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim. Esmerin ahı gerek, alnında dağı gerek. Yari esmer olanın zincirden bağı gerek. Ay ay hele loy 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 loy, kibar yarim esmerim.